Günaydın demeyi çok isterdim ama bugün bir akşam rutini videosuyla karşınızdayım. O yüzden iyi akşamlar <laughs> diye başlayayım. Bugün beraber karantinada bir akşam geçireceğiz. Şu anda saat on sekiz on üç. Benim de işi tam kapattığım zamanlar. O yüzden bu akşam rutinine başlamak için mükemmel bir zaman yani. Şimdi beraber ilk adımını, her akşam rutinimin ilk adımını gerçekleştireceğiz. O da ertesi günü planlamak. Bunun için önce ajandamdan ve Google takvimimden bugünkü olayları bir kapatacağım. Ondan sonra da yarın yine takvime bakıp, e, ajandamdaki şeyleri ge-, eğer geçirmediysem takvime geçireceğim. Ve bu şekilde iş günümü kapatıp baya baya burada ofisten çıkacağım, ev ofisimden. Ajandamda şu anda durum bu. Önümde bir de Goldie defterim açık. E, ikisiyle beraber çalışıyorum. Bugüne geliyoruz. Bugün de yapmadığım hala birkaç bir şey görüyorum. O yüzden planımı bitirmeden, yani bugünü kapatmadan şu son on dakikada şu yapmak istediğim şeyleri yapacağım. Mesela burada görüyorsunuz birkaç tane fotoğraf çekimi yapmak istemişim. Yapamamışım. E, havuç kesmek istemiştim çünkü bu aralar taktığım, yediğim, e, en çok yediğim şeylerden bir tanesi. Hatta bu aralar değil, bayağıdır bir, e, havuç ve humus inanılmaz sağlıklı ve çok lezzetli bir atıştırmalık olduğunu düşünüyorum. E, bir şeyler bir şeyler daha var. Bunları bitireceğim. Ondan sonra buraya geliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi akşam rutinimi çekmeye başladım. Yarın zaten kendinden dolmuş. O yüzden o planlamayı yaptım diye sayabiliriz. Sadece öğlen yemeğimi biraz daha erken bitirmem lazım. Çünkü sonrasında bir eğitim var. Ama onun dışında bütün gün dolu. Hatta yarın bir istisna olarak boş zaman da bırakmamışım. Normalde ben böyle genel söylemiştim daha önce hatta bir boş aralık bırakmaya çalışıyorum. Ne olur ne olmaz diye, ama yarın çok yoğun. Beş buçukta başlayan, her zaman olduğu gibi diyeceğim ama bu hafta birazcık geç uyanmalar oldu. E, yedide ilk toplantımla gün başlayacak. Ondan sonra da akşama kadar böyle işlerim olacak. Gördüğünüz gibi genelde beş buçukta kalkmaya çalışıyorum. Bu hafta altı buçuk, yedi, yine altı buçuk. Yani çok başarılı değil bence ama arada olur öyle diyor. Ve planlamamı ve ajandamdaki son birkaç adımı bitiriyorum. Evet, şu anda saat on sekiz yirmi üç, tam on dakikada son işlerimi de hallettim. Ötelemem gerekenleri öteledim, planlarımı tekrar gözden geçirdim. Bugün yeni video çıktı kanalda. O yüzden, e, bir şöyle hızlıca yorumlarıma bakacağım. Ama normalde yarın sabah yorumlarıma bakıp onlara cevap vereceğim. Ama çok merak ettim ne düşündüğünüzü. O yüzden hızlı bir şekilde gelip bakmam lazım. Ve of, <laughs> mutlu anlarımdan bir tanesi. Ya tatlışlığa bakar mısınız?
Kalplere bakın. Korona günlerinde buna çok ihtiyacım vardı ablam. Teşekkürler demiş Ali. Her zaman hazır gibi yetişmek zorunda mısın demiş Çiğdem. <laughs> Ya yerim. Siyah kalplerim var, kırmızı kalplerim var. yirmi yedi yaşındayım. iki gün önce bu kanalı keşfettim ve iyi ki bu kanalı keşfettim demiş. E, Scarface. Ya çok tatlısınız. Yarın hepsine tek tek cevap vereceğim tabii ki. Ama şu anda bu videoya ve akşam rutinime devam etmem lazım. Çünkü eğer etmezsem akşam dokuz buçukta yatmam imkansız. üç saatimiz var. Bu üç saati güzel değerlendirmemiz lazım. O yüzden bu yarın kendi zamanını bekleyecek. Ben bir sonraki adıma geçiyorum. Bir sonraki adım makyajımı çıkartmak ve akşam cilt bakımımı uygulamak. Onun için beraber üst kata çıkmamız lazım ama önce biraz su içelim. Buraya bir geri gelmemiz lazım aslında sonra ama şimdilik bilgisayar ekranını kapatalım. Haydi bakalım yukarıya. Evet, şu anda yatak odamızdayız. Beraber makyaj çıkaracağız. <laughs> Çok orijinal bir şey değil ama ben makyajımı çıkarırken Simple'ın e, yüz yağını kullanıyorum. Üzerine de yine Simple'ın bir e, temizleyicisini kullanıyorum. Ondan sonra da buraya geliyorum ve e, genel olarak akşam cilt bakımımı yapıyorum. Eğer vaktim varsa, ki bugün var, yani bundan sonra yapacağım işler için birazcık vaktim olacak. O yüzden bugün bir maske de yapacağım. Bence bu akşam saatlerinde maske yapmak bayağı verimli, başarılı. Acaba hangi maskeyi yapsam diye düşünüyorum. En sevdiğim maskeyi yapayım beraber. O da... bulacağım şimdi. Bu. Bitmek üzere. Allah'tan bir tane daha var. Sayın enzim maskesi. Gördüğünüz gibi. <laughs> Gerçekten bitmek üzere. Bunu ılık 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 suyla birleştiriyorsunuz. Bir, aman üf, bir iş yaparken konuşamıyorum. Bunu ılık suyla birleştiriyorsun ve sana çok güzel böyle e, macun gibi bir maske oluyor. Onu da yüzüne sürüyorsun. Konsept bu. Bütün gözeneklerin temizli, temizlendiğini hissediyorum. Çok seviyorum o yüzden. Hemen şuradaki banyoya gideceğim. Yüzümü yıkayacağım ve geri geleceğim. İyi ki saçlarımı ıslanmasın diye topladım ya. Bayağı yani iyi ki topladım. Bayağı bir geriye toplayalım buradan. Bunu anlıyoruz. Ah. Evet, ince saçlı bir insan olarak en zorlandığım şeylerden bir tanesi. Şunu <laughs> normal göstermek ama idare edeceğiz bence şu anda. Bunu da buradan sıkıştırsam nasıl olur? Bunu da buradan sıkıştırsam nasıl olur? Fena olmadı sanki. Bilemedim. Yani idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şuraya bir toka tutturmam lazım. Çünkü oranın durma ihtimali yok. O kadar ince ki saçlarım. Orada bir şey olması lazım tutmak için. Okey. Şimdi geliyoruz bu arkadaştan bir kaşık. Aynı şey yapar gibi, kek yapar gibi. Bu cam kaba alıyoruz. Biraz sıcak su almaya gidiyoruz ve geri geliyoruz. Akılsız başın cezasını ayaklar.
Sakar bir insan olduğumu söylemiş miydim ben size daha önce? <laughs> Wow. Çok başarısız. Çok. Ama pratiklik her odada biraz ıslak mendil tutmak demektir. <laughs> O yüzden benim gibi sakar biri olunca <laughs> maalesef böyle şeyler yaşanıyordu. Evet. Videonun devamında ıslak taytlı bir Gamze ile baş başasınız. Yapacak bir şey yok. Buna da yapacak bir şey yok. <laughs> Bilmiyorum bu vlog nereye gidecek böyle yapacak bir şey yoklarla. Okey. Karışım tamam. Bunu şimdi yüzümüze güzelce sürüyoruz. Bu sandalyeyi de yapmak lazım artık. Gerçekten öte öte bir hal oldu. Dökmüyorum inşallah derken döktüm. Okey. Evet, YouTube buna hazır mı? YouTube ailem buna hazır mı? Ben olmadığınızı düşünüyorum. Ama bazen hazır olmadığımız şeylerle karşılaşabiliyoruz bu hayatta. O yüzden bugünkü bu maskeli Gamze de bunlardan biri bence. Tata! Okey, şimdi bu döktüklerimizi toplayalım. Tabii ki öncelikle. Hep döktüğün gibi toplamak lazım. Yoksa başından, başından, <laughs> altından kalkılmıyor. Maalesef çok beyaz bir şey olduğu için bu taytı yıkayacağız zaten. O yüzden çok da zorlamaya gerek yok. Şunu yıkamam lazım yoksa kuruyacak. Sonra da beraber bir sonraki adıma geçeceğiz. Adıma, adıma. Evet, bu kururken birazcık birkaç adım sonra yapacağım bir şeye başlıyorum. O da etrafı toplamak. Ee, genelde akşamları böyle etrafı toparlamaya çalışıyorum ki gerçekten sabah güzel bir e, sabaha uyanayım, temiz bir eve uyanayım diye. Şurada çamaşırlar vardı hafta sonu astığım. Bugün günlerden çarşamba. <laughs> Birkaç gündür oradalar yani, onları kaldırmam lazım. Yani her zaman, her dakika, her yer sürekli organize ve muazzam değil. Hayat bazen böyle araya girebiliyor. Ee, dediğim gibi bir eğitim var bu hafta zaten, o yüzden biraz yoğun bir hafta. Şimdi gidelim orayı bir toplayalım. Ondan sonra da gelelim yüzümüzü yıkayalım ve e, bu cilt bakım rutinimizin devamını yapalım. Bunu mümkün olduğunca bu kadar erken saatlerde yapmaya çalışıyorum. İki tane sebebi var. Bir tanesi, eğer geç saate bırakırsam, yani tam yatmadan önce bırakırsam unutabilirim ve yapmayabilirim. İkincisi de eğer hemen yapmadan önce yaparsam bütün kremleri yastık emecek benim cildim yerine. O yüzden böyle altı yedi arası bu işi yapıp halledip ondan sonra e, emmesini beklemek ve ondan sonra yatmak mantıklı. Bu arada kendimi ciddiye alamıyorum <laughs> resmen şu anda. Bence konuşmayayım ve şu çamaşırları toplayalım.
<laughs> Yüzümün büyük çoğunluğu kurudu ama hala tam olarak kurumadı. O yüzden bence bir giyinme odamı da toplarız hızlıca. Katlama aparatı, her şey mağazada gibi görünsün diye. Gögü Collection'ın en sevdiğim renk hırkası. Toplu ev, mutlu evdir. Net. Hadi bakalım yıkayalım şu yüzümüzü artık. Bence ben artık esmer değil beyaz bir insanım ya. <laughs> Böyle geçici bir beyazlatma etkisi oluyor bu muazzam maskenin. Okey. Kaşlarımızı şekle sokalım mı? YouTube ailem için birazcık. Gelelim gerçek akşam cilt bakım rutinime. Maske dediğim gibi ara ara olan bir şey. Hazır bugün biraz vakit, vakit varken erken bitirebilmişken, yani geç bitirmemişken yapalım dediğim bir şeydi. Normalde genelde gözaltı serumuyla başlıyorum. Sayan markasının e, Clinical Strength diye geçen gözaltı morlukları için olan bu e, serumunu ben neredeyse yıllardır kullanıyorum herhalde artık. Ve gerçekten hani şu anda mor, normalde daha mor düşünün. İyi geliyor. Sonra o kururken cilt toniği. Bunu yeni aldım ama daha önce kullandığım bir toniğin içeriğinin aynısı, sadece daha uygun fiyatlı bir alternatifi. İçinde yüzde beşlik glikolik asit var. Neden kullanıyorum bunu ben? Akşamları kullanıyorum genelde sadece. Benim yüzümde, cildimde böyle pütür pütür şeyler oluyor. Pıtırıklar. Bu e, bir tane metabolik e, detoks yapmıştım ya. Onunla ilgili de konuşmuştuk. Eğer yeniyseniz bilmiyorsunuz tabii de. Öyle bir şey yapmıştım ben. O zaman e, bayağı geçmişti onlar. Dolayısıyla aslında bunu beslenmeye bağlıyorum ben. Ya zeytinyağına bir alerjim var ki daha önce de bir teste çıkmıştı. Ya da şeker. İkisinden biri. Ama aranızda bilen varsa bu cilt üzerindeki pütür pütürler neden olur ve bir tedavisi, bir işte <laughs> yöntemi var mıdır diye yazarsanız çok sevinirim. Çünkü yani asit asit nereye kadar. Bu arada yıkadım hala. Mükemmel bir şey. Tonik çok güzel bir şey. Bu arada gözümün altı kurumuş bulunuyor. O yüzden yeni gözaltı kremine devam ediyoruz. Olay. Bence Olay bir marka. Ee, Olay'in. Ay inanmıyorum bunu yaptım çok kötü. <laughs> Ee, kırışıklık karşıtı bir jeli varmış. Ben de dediğim gibi üçüncü gün bu. Şimdiye kadar gayet güzel. Kremleri genelde çok sevmemeye başladım. Her ne kadar nemlendiriyor da olsalar şey sıkıntısı oluyor ya. Özellikle sabahları makyaj üstüne yaptığında mesela far falan kayıyor. Bilmiyorum size de öyle oluyor mu ki ben yarım saat falan beklerim normalde. O yüzden jel dedi. Güzel dedi. Çok güzel yorumlar almış burada İngiltere'de. Ben de olur dedim.
Ve onun yanında gelen bir hediyeyi kullanıyorum şu anda. Ee, Üser'in, Üser'in, <laughs> Hüseyin, Eucerin diye geçiyor galiba bu markanın adı. Ee, hyaluron doldurucusu. Ee, bence hiç kasmayayım, şöyle göstereyim ya. <laughs> Akşam kremi. Bu marka genelde böyle cilt problemleri için, işte egzama vesaire gibi problemler için ürün üretiyor. Tabii böyle şeyler için ürün üreten bir markanın gece kremine güveniyorum otomatik olarak. O yüzden şu anda deniyorum. Üçüncü gün öbürüyle beraber ve bence bu da gayet başarılı. Böyle böyle. Çok değişik bir şey yok buralarda yani. Bunları zaten binlerce kez başka YouTuber'ların kanalında görmüşsünüzdür ama ne yapayım, ben de her akşam yapıyorum yani. Göstermese miydim? Yes. Cilt bakımımız da böylece bittiğine göre bir sonraki adıma geçebiliriz. Bu arada bu kullandığım e, tonik pamuğunun arkasıyla her zaman masamı silerim. Bir alışkanlık oldu artık. Masamın üzerinde o plastik koruyuculardan var. Dolayısıyla tahtayı silmiyorum. O plastik koruyucuyu siliyorum. Ama her gün silmeme rağmen makyaj. Makyaj da böyle bir şey. O yüzden kısa süreli <laughs> hızlı çözümlerde bir e, yenilik daha olmuş olsun. Gelelim sıradaki adıma. O da kıyafet değişimi. Tabii ki gün içinde giyindiğim e, bu iş kıyafetlerimi diyeceğim ki işten birazcık daha rahat şu anda tabii. Ne kadar ne görüşmem olduğuna bağlı. Ceket de giydiğim oluyor yani evde. E, bu kıyafetlerden akşam kıyafetlerime, eşofmana, rahat kıyafetlere geçeceğim. Bu benim için iş günü bitti, özel zaman başladı anlamına gelen bir değişiklik, bir sınır yani. O yüzden muhakkak değiştiriyorum üstümü. Ayakkabılarımı da çıkartacağım. Normalde ben böyle bu ayakkabılarla geziyorum evde e, gündüzleri. Onu çıkarıp terlik giymem lazım ki akşam moduna geçebilelim. Şimdi de gideceğim, üstümü değiştireceğim ve sizi o odaya götüreceğim sonra yani. Çok daha iyi. Saçımı açtığıma bakmayın. Ben genelde akşamları saçımı hep toplarım. O yüzden de bileğimde hep boğulur yani. Ama üstümü değiştirdim. Bir de akşamları e, içinde yaşadığım bir sabahlığım var benim. Akşamlığım diyelim onu artık. O aşağıda, onu giyeceğim eğer hava biraz daha soğursa. Şu anda bu hava için böyle takılabilirim ama genelde eğer akşam yediden sonra beni arıyorsanız, görüyorsanız falan filansa hep o sabahlığın içindeyim. Çünkü çok rahat. Yani uzun, şapkalı, polar. Çok rahat. Okey. Bu da bittiğine göre yarının kıyafetlerini seçebilirim. Yarın bir toplantım var. Aşağıda bakmıştık beraber. İşte o adım o yüzden önemli. Şimdi yarın o toplantıya giyeceğim kıyafeti seçeceğim takısına kadar. Ki sabah bununla uğraşmayayım. Şu anda biraz daha enerjim yerinde. Sabahları genelde oluyorum. O yüzden o işi şimdi yapalım, halledelim. Sonra aşağıya inelim.
Evet, bu seçim de tamam. Bunu e, bir kere daha söylemek istiyorum. Kendiniz için giyinip süslenin, başkaları için değil. Yani toplantım olmasaydı da yarın ben yine düzgün bir şey giymeye çalışacaktım. Makyajımı yapacaktım. Çünkü kendim için yapıyorum bunları. Kendimi iyi hissetmek için yapıyorum. O yüzden e, evde olsanız bile, şu anda karantinada olsanız bile kendiniz için giyinin. O kıyafetler sizle yaşamayacaklar. O kıyafetleri özel bir şeyler için saklamayın. Kendiniz için giyinin. Dokuzuncu kez söylediğime göre aşağıya inebiliriz. Tabii sizi hemen aşağıya indirmeyeceğim. Çünkü şuradaki iki çamaşır sepetini e, temizlik odasına atmam lazım önce. O yüzden aşağıda görüşürüz. E, buraya geri geldim çünkü e, iki tanesi çünkü yine tabii ki. Birincisi şarjım bitmek üzere. Telefonumu burada şarja takacağım. İkincisi de artık e, son birkaç haftadır akşamları arkadaşlarımı aramaya çalışıyorum. Genelde böyle akşam saatlerine doğru aramaya çalışıyorum ama hep bir şey çıkıyor vesaire vesaire ve insanlara istediğim kadar vakit ayırmadığımı fark ettim. O yüzden her akşam yarım saat işte ya da on beş yirmi dakika birini aramaya karar verdim. Bugün de bir arkadaşımı aramayı zaten planlamıştım. Normalde şu anda saat yedi ve bizim yemek yiyor olmamız lazım ama bir on on beş dakika geç kalacağım e, ki o arkadaşıma bir nasılsın diyeyim diye. Siz de böyle her akşam belli bir saate böyle bir şey koyabilirsiniz eğer isterseniz. İnsanlara nasılsın, iyi misin diye bir telefon açmakta bence fayda var. O konuşmayı yaptıktan sonra yemek zamanı. Dudak kremi sürmeyi unuttum. Bu mevsimde dudağını çatlatan tek insan ben değilim, değil mi? Lütfen söyleyin. Hazır mı? Tamam mı? Evet, akşam yemeği bitti. Birazcık daha ailemle vakit geçirdim. Annemle babam burada. Üstüme de o bahsettiğim akşamlığımı giydim. Şimdi zaman e, birazcık power hour dediğim bu çok hızlıca etrafı hızlıca <laughs> toplama <laughs> kısmına geldi. Girişteyim, o yüzden böyle saçma sapan duruyorum. Birkaç tane koli geldi. Biz onları genelde biraz tutuyoruz şu anda koronadan dolayı. E, bir tane dezenfektan sprey var. Göstereyim. Bununla önce spreyliyoruz, ondan sonra bekliyoruz, ondan sonra açıyoruz kolileri, sonra hemen elleri yıkıyoruz. Koliyi açmakta kullandığımız işte araçları falan yıkıyoruz. Şimdi onu yapacağım ki giriş toparlansın. Biraz mutfağı toparlayacağım. Salonu toparladım zaten. Ee, arkadaşımla konuşurken yine iki işi birlikte halletmek. Dolayısıyla her akşam evi birazcık toparlamak. Mutfaktan gelen sesleri de duyuyorsunuz. Benimle beraber aynı şeyi yapan insanlar. Evi birazcık toparlamak ve e, bir, bir sonraki güne hazırlamak gerçekten güne iyi başlamanı sağlıyor. Vitaminlerimiz de gelmiş. Onları da böylece bir kere daha göstermiş olabilirim. Şu aralar e, toz olanını değil hap olanını kullanıyoruz. Çünkü her gün kullanmak daha kolay oluyor. <laughs> Çok çok.
Evet, bunu da böyle burada spreyledim. O yüzden o orada dezenfekte olacak. Gelen paketleri de eşyaları da burada bırakıyorum. Kullanmamız gerekirse bir ıslak bezle, sabunlu bezle sileriz. Eğer kullanmazsak da üç dört gün burada durması da zaten yeterli. Evet, organizasyon, daha doğrusu organizasyon değil, etrafı toparlama işi de bitti. Bitti gibi yani. Ee, şimdi işin en keyifli, akşamın en keyifli zamanına geldik. O da aileyle ve evdekilerle kaliteli vakit geçirmek, vakit, vakit geçirmek. Kaliteli vakit derken şunu demek istiyorum. Yani televizyonun karşısında herkes oturup da birbiriyle hiç konuşmadan bir şey yapmaktansa bir işte oyun oynamayı mesela tercih edebilirsiniz ki biz öyle yapıyoruz. E, Game of Life diye, hayat oyunu diye bir oyun vardı. Onu oynuyorduk. Pandemic diye bir oyun <laughs> oynuyorduk. Çok enteresan bir tesadüf oldu. Onun dışında bu arada unuttum ya, şunu yapayım. Çok enteresan bu arada yine. Ee, en sevdiğim rujun dibinde kalanı vazelinle, bu Amerikan vazelini, vazeliniyle karıştırdım. Ve kendime bir lip balm yaptım. Hem rengi bence başarılı oldu. Okey, diyeceğim şuydu ki oyun oynamak olabilir. İşte okey oynamak, kart oyunu oynamak olabilir. Onun dışında yapboz mesela mükemmel bir aktivite bence. Yapboz yaptık. Londra haritasını yaptık hatta. Gösteririm size bir videoda. E, o olabilir. Bir mesela sağlıklı bir atıştırmalık bir kurabiye, şekersiz bir kurabiye hazırlamak, işte e, bir şey pişirmek, beraber yapmak bunu mutfakta güzel bir aktivite olabilir. Hem de ertesi sabah çok güzel kahvaltı olur. Yani beraber bir film izlemek de olabilir ama filmi güzel seçmek, herkesin de hitap edecek. Böyle gereksiz dizi ya da işte televizyon programı, haberi vesaire yerine güzel bir film mesela olabilir. Biz de şimdi onu yapacağız. E, bu benim ailemle geçirdiğim çok özel bir zaman. O yüzden e, normal şartlarda sizi koyarım orada. İşte ben de takılırım falan ama e, galiba onu kendime saklayacağım bugün diye düşünüyorum. Ama gerçekten şimdi gideceğim. Saat şu anda sekiz, e, dokuza kadar, dokuz buçuğa kadar beraber güzel vakit geçireceğiz. Ondan sonra da yatağa gideceğim. Elimi yüzümü kremleyeceğim. Elimi yüzümü değil, elimi, ayağımı, e, bu bileklerimin, dizlerimin altını, ne oranın adı? Baldır, baldırlarımı, e, dudaklarımı kremleyeceğim. Kitabımı alacağım, biraz kitap okuyacağım ve dokuz buçuğu geçe, biraz geçe uyumuş olacağım. Büyük ihtimalle oradan bir şeyler eklemeye çalışırım ama eğer e, çok böyle halsiz hissedersem, ışık yetersiz gibi gelirse falan ya da bu beni delirtmeye devam ederse diye burada bitirmek üzerine bir konuşmaya girdim şu anda. Evet, bitirelim. Eklersem sürpriz olsun. <laughs> Sizi çok seviyorum. Umarım benimle bir akşam e, rutinini severek izlemişsinizdir. Belki biraz fikir olmuştur. E, bundan sonra da bir tane de benimle bir gün vlogu yapacağım. O yüzden abone değilseniz tabii ki olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, planlı, başarılı, harika akşamlar diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Muah!
Hoşçakalın. İyi geceler. Çekebiliyorum galiba. Yataktayım. Saat dokuzu kırk geçiyor galiba. Şimdi dudak kremi süreceğim. Ellerime krem süreceğim. Dediğim gibi baldırlarıma, çünkü çok kuruyor orası. Sonra da şu anda okuduğum kitaba devam edeceğim. O da Jess Phillips diye burada bir parlamento üyesinin yazdığı Every Woman isimli e, bir feminizm kitabı aslında galiba. Yani galiba değil, aslında kadın haklarıyla ve kadın gücüyle ilgili e, bir kitap. Feminizmle ilgili bir gün konuşuruz isterseniz. Eğlenceli bir kitap. Ben kendisiyle tanışmıştım, o hediye etmişti. O yüzden bunu okuyorum şu anda. Bir on dakika falan uyur, uyur. <laughs> Yani zaten anladınız ne demek istediğimi. Bir on dakika falan okur. Sonra da uyurum. İyi geceler tekrardan.